Herkese merhabalar. Temel harita bilgisi üzerine konuşacağımız videomuzda birlikteyiz. Öncelikle harita nedir sorusuna cevap verecek olursak, gideceğimiz herhangi bir lokasyonun kuş bakışı görüntüsünü bize veren ve bu görüntü üzerinde de işaretli pek çok noktanın ve doğa akışını görebileceğimiz sembollerin bütünü diyebiliriz. Temelde harita dendiğinde çocukların inanılmaz ilgisini çeken bir başlık olduğunu göreceksiniz. Çünkü onlarda ister istemez bir hazine avı, keşfetme arzusu uyandırıyor. Bununla ilgili yapılan pek çok aktivite, pek çok organizasyon da var. Bir kısmından birazdan bahsedeceğim. Hemen bir harita örneğine bakacak olursak, örneğin size bir bölü elli bin ölçekli bir harita şu an elimdeki harita. Bu ölçek neyi ifade eder? Bütün haritaların alt kısmında bir bölü beş bin, bir bölü yirmi beş bin, bir bölü elli bin, yüz bin, iki yüz elli, beş yüz bin gibi bazı ibareler görürsünüz. Bu ne işe yarar? Kuş bakışı baktığınız haritanın kaça kaç ölçülerde küçültüldüğünü size bahseder aslında. Yani haritadaki bir santimin bu ölçek doğrultusunda gerçekte ne kadarlık bir ölçüye sahip olduğunu anlatır. Örneğin haritanız bir bölü yirmi beş binlik bir harita ise bu demek oluyor ki harita üzerindeki bir santimlik mesafe gerçek hayatta iki yüz elli metrelik bir mesafeye tekabül ediyor aslında. Harita üzerinde bir santimlik bir ölçü gerçekte iki yüz elli metre olarak ifade edilebilir. Örneğin elimde tuttuğum harita bir bölü elli binlik bir harita olduğundan yola çıkarsak buradaki her bir santim gerçekte beş yüz metrelik mesafeyi aslında bize ölçeklendirmiştir. Bunu hemen nasıl bakabiliriz? Öncelikle ana yolu takip ederek aracımızla ya da yürüyerek ulaştığımız kamp alanına vardığımızda açtığımız harita üzerinde bir rota belirledik. Bu bir yürüyüş rotası olabilir, bir keşif rotası olabilir. Harita üzerinden çizdik ve ne kadar mesafeye bağlı olduğunu bu ölçeklerden yola çıkarak ölçümleyebilme imkanını size verir. Daha çok karayolları haritaları gibi haritalarda bir bölü beş yüz bin gibi çok daha yüksek ölçekli haritalar olduğunu görebilirsiniz. Fakat bizim doğa gezilerinde kullandığımız haritalarda bu ölçekler bir bölü elli binin altında ölçekler olabilir. yirmi beş bin, on bin, beş bin gibi daha detay görebileceğiniz ölçekleri tercih edebilirsiniz. Ölçekten hemen sonra haritada dikkatinizi çeken yuvarlak yuvarlak bazı çizgiler göreceksiniz ki bunlara biz izohips diyoruz aslında. Çizgilerin birbirine yakınlığı, kuş bakışı baktığınızda eğer düşünürseniz çizgiler birbirine ne kadar yakınsa aslında bu size eğimi göstermiş oluyor. Eğim de o kadar fazladır. Yani burada çizgiler birbirine oldukça sık ve aşağıya doğru pozisyonlanmışsa burası bir tepeden aşağıya doğru iniş olarak betimlenebilir. Evet, çizgilerin akışı ve sıklığı size eğimi verdiği gibi aynı şekilde buranın bir tepe mi yoksa bir çukurda kaldığı vadi sistemi mi olduğu doğrultusunda da fikir verecektir. Dolayısıyla bir noktadan bir noktaya hareket ederken bazen kuş bakışı baktığınızda en kısa olarak hedef belirleyebileceğiniz rota aslında süre olarak ya da zorluk seviyesi olarak çok rahat ulaşabileceğiniz bir rota olmayabilir eğimi sebebiyle.
Dolayısıyla bazen rotayı uzatmak ama eğimi de gözetmek daha verimli sonuçlar verebilir. Renklere gelecek olursak, eğer renkli bir harita bulma imkanınız var ise, çünkü bazen renkli bulamayıp siyah beyaz da bulma durumunuz olabilir. Ama haritanız eğer renkli ise dolayısıyla burada toprak dokusunu ve orman dokusunu da görme imkanınız olacaktır. Haritaların sağ kenarına baktığınız zaman göreceğiniz bazı semboller dikkatinizi çekebilir. Küçük daireler ve siyah noktalar aslında o bölgede taşlık olduğunu, hemen bir alta bakacak olursanız kayalık dokusunun nasıl betimlendiğini, biraz daha aşağıya inecek olursak mesela bir zeytinlik arazisinin nasıl gösterildiğini görebileceğiniz pek çok sembolü haritanın sağ kısmında görmek mümkün. Bu sembol dizisi oldukça geniş bir arşivdir. Güzergahınızın üzerinde bir köprü mü, bir baraka mı ya da bir bitki örtüsü mü, daha sık bir orman dokusu mu olup olmadığını dolayısıyla bu sembollerden yola çıkarak da incelemeniz mümkün olabilir. Haritalarla ilgili en önemli kısımlardan bir tanesi de haritanızı nasıl tutmanız gerektiği. Şimdi haritamızı çıkarttık. Mümkünse mutlaka su geçirmez bir kılıfın içinde taşımanızı önerebilirim. Aslında bu pek çoğumuzun bildiği bir kısım. Haritamızı çıkartıp açtığımızda haritamızın üst kısmı bize her zaman kuzey yönünü gösteriyor. Buradan da yola çıkarak sağ kısım doğu, alt kısım güney, sol kısım ise batı oluyor. Şimdi bu haritayı ben hangi pozisyonda tutarsam doğru tutmuş olurumu da bir pusula ile, varsa bir pusulanız yoksa telefonunuza dahi indirebileceğiniz bir pusula aplikasyonuyla en azından kuzey yönünün neresi olduğunu görebilirsiniz. Kuzey yönünün neresi olduğu bir pusula üzerinden gösterecek olursam kırmızı ile işaret eden ibre her daim kuzeyi gösterecektir. Ben pusulamı yatay bir pozisyonda, ki pusulayı mutlaka yatay tutmanız lazım. Eğer dikey tutarsanız veya başka bir manyetik alana yaklaştırırsanız size doğru sonuç vermeyecektir. Manyetik alanlardan uzak, yatay bir pozisyonda haritamın üzerine getirdiğimde kırmızı olan ibre her daim kuzeye gösteren nereye gösteriyorsa aslında haritamı o doğrultuda çeviriyorum ve ona paralel bir pozisyona getiriyorum. Mesela şu anda bu haritayı tutmam gereken pozisyon bu. Bulunduğunuz noktayı tam olarak belirleyebildiyseniz bu noktadan yola çıkarak güzergaha başladığınızda da haritayı sürekli takip ederek giderseniz sürekli yöne bakmanıza gerek kalmaz aslında. Haritaların özellikle hazine avı algısından dolayı çocukların çok fazla ilgisi çektiğinden bahsetmiştik. Bununla ilgili de Orienteering adı altında yapılan yön bulma ve keşfetme temasına dayalı oldukça da keyifli bir spor dalı mevcut. Her yaştan farklı zorluk seviyeleri doğrultusunda katılabileceğiniz oldukça da keyifli bir spordur. Arazi içerisine yerleştirilmiş bayrak, punch ya da elektronik yüzüklerden yola çıkarak bazı öğeleri bulmanıza dayalı temel bir spor dalıdır aslında. Harita ölçekleri biraz daha detay olması sebebiyle bir bölü beş bin altındaki haritalar kullanılabilir diyebiliriz. Size haritada işaretli bazı noktalar verilir. Zorluk seviyesine ve sizin tecrübeniz doğrultusunda katılacağınız parkurlardır bunlar. Elinizde pusula ile bu noktalara ulaşarak oradaki işaretleri bulmanız beklenir. Ki orienteering sporunun çıkışı da aslında çocuğuna eğlenceli bir parkur yaratmak isteyen babadan başlıyor. Bu baba orman içerisinde sakladığı bazı objeleri askeri eğitimden de Tecrübe ettiği pusulasını kullanarak buldurmaya çalışıyor ve zamanla bu gitgide bir yaygın spor dalı haline geliyor ki Türkiye'de de katılabileceğiniz pek çok yarışı mevcuttur. Biraz tecrübe ettikten sonra kendiniz de hazine avı ya da treasure hunt ya da foto safari gibi pek çok başlık adı altında bilgi edinebileceğiniz rotalar ya da keşif günleri düzenleyebilirsiniz çocuğunuz için. Yani herhangi bir ufak orman içine sakladığınız öğeleri kısa yol notlarından, mümkünse pusula destekli buldurmak onlar için oldukça keyifli hale gelecektir ki gittiğiniz kampta da çok kısa bir altyapı hazırlayarak bu keyifli parkurları çıkartabilirsiniz. Manuel harita kullanmak herhangi bir elektroniğe bağımlı kalmamak adına aslında oldukça tercih edilebilir. Fakat pratiklik adına da kullanabileceğiniz pek çok aplikasyon, mobil aplikasyon da mevcut diyebiliriz. Bunların en temelinde yine Google destekli aplikasyonlar gelebiliyor. Fakat markete biraz daha göz attığınızda daha alt yapıda gideceğiniz bölgeye spesifik olarak da bakabileceğiniz detay haritaları da bulabilirsiniz diyebiliriz. Böylece temel harita bilgisi videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.